Tavşanlı'nın Sesi, SPORUN Sesi Ekstra'da bugünkü konuğumuz Tavşanlı'mızın milli güreşçisi Ali. Güreşe olan merakın ne zaman başladı?
Küçük yaşlarda dedemin de bana yol göstermesi üzerine başlayan merakım oldu. Dedem eski güreşçi. Onun sayesinde bu işe atıldık. Küçüklükten dedemin yönlendirmesiyle beni başladı. Dedem eski güreşçi. Onun sayesinde bir kulübe girdik Tavşanlı'da ve öyle devam ettirdi. Tabii ki de en büyük destek ilk önce Tavşanlı Belediye Spor Kulübü güreş antrenörü Ahmet Yaşar Yıldız hocam. Beni buralara o getirdi. Kendisinin çok büyük emeği var üstümde. Sonra ailem tabii ki de babam, dedem. Yani bunlar büyük destek oldu bana. İlk önce bireysel olması, her şeyin kendinde bitmesi, öyle özellikler yani her şeyin kendine bağlı olması, çalışırsan böyle güzel yerlere varabileceğim bir spor. Yaşım küçük ve illaki bunun üstüne katlayacağımdır. Henüz yeterli değil ama tabii elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Küçüklükten 6-7 yaşımda yine dedemin sayesinde onların eski videolarını izleyerek ben de dedim yapabilirim bu sporu. Hedeflerim tabii ki ilk öncelik Türkiye şampiyonu olmak. Ondan sonra Avrupa, Dünya, Olimpiyat diye var hedeflerimiz bir sürü. Büyük güreşçiler var şu an Türkiye'de. Rıza Kayaalp, Taha Akgül gibi. Gerçekten o abilerime örnek alıyorum. Çok başarılılar şu an. 8. sınıfım, orta son sınıfım. Afyon'da devam ediyorum şu an çalışmalarıma. Okulum da orada, kulübüm de orada, yeni kulübüm. Okulum 8. sınıf dediğim gibi. Kulübüm de Afyon Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi. Yeni geçmiş olduğum bir kulüp. Geçen sene U13'te yaptığım dereceden sonra Türkiye'de oraya girmeye hak kazandım. Seçildim yani oraya. U13'te yine bu sefer Bursa'daydı. O diğer maçta son saniye 8-5 yeniliyordum ve 4 puanlık bir hareket yapmıştım. Son 20 saniyede falan öne geçmiştim 9-8. Öyle maçı kazanmıştım yani onu unutamıyorum. Ya tabii ki de ilk önce büyük bir yük kalkıyor üstünden.
İlk olarak ya çünkü mindere maçı alacağım mı almayacağım mı diye çıkıyorsun. Gerçekten heyecanlı bir an oluyor. Ve maçı alınca tabii ki mutlu oluyorsun yani.
Sporun sesi Ekstra'da bugün yanımızda ilçemizin gururu ve inşallah ilerleyen yıllarda hani diyor ya kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın günler geçiveriyor. Onurumuz, gururumuz olacak. Belki de ay yıldızı bayrağımızı Avrupa'da, dünyada dalgalandıracak, İstiklal Marşımızı söyletecek bir güreşçimiz vardı. Evet, o güreşçimiz Ali Uysal'dı. Her şey gönlünüzce olsun. Tavşanlı'nın sesi, sporun sesi.